Götürdük değil mi anneciğim? <clears throat> Asmin Lina'yı doktora götürdük. Şimdi ona bunu takacağız. Asmin Lina kendisi çalıştıracak. Asmin Lina, sen ilaç koydun mu onun içine?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Asmin Lina kendisi yapacakmış arkadaşlar.
Hadi çalıştır kızım.
Hadi bakalım. Nasıl yapacaksın peki? Yapamadı.
Bas kızım bu düğmeye.
Ay basamıyor.
Bas böyle.
Sen yardımcı ol bence.
Bastım kızım. Ay başladı.
Evet. Hadi bakalım. Hava geliyor mu?
Ama ilaç koymamış kızım.
Aa, hani ilaç koymuştu.
Kızım ilaç koymamış, ben getiriyorum hemen.
İlacı burada değil mi?
Yok.
Bir bakalım. İlaçsız olmaz ama.
Aa, ilacı içerideymiş. Dur kızım.
Hemen ilaç getirsin baba.
Bir aç bunu.
Bunu açayım mı?
Şunu. Evet. Ben bilmiyorum.
Sen bilmez misin?
Bilmedim. Bilmedim ben.
Bilemedin sen.
Bildim.
Açtım ben. Açtım, baban ilaç getirsin, ilaç koysun içine.
Ben soracağım.
Sen şu maskeyi de takacak mısın Asmin Lina?
Yok. Takma.
Takmayacaksın mı?
Çekti.
<coughs> Evet kızım, dur bakalım baban ilaç getirsin.
Çekti anne.
İlacı da içine koyalım.
Nereden aldım ben?
Zehra'dan mı aldın sen?
Ha?
Zehra'dan mı aldın onu?
Aldım.
Ama bu senin de zaten, bir Zehra hasta olmuştu diye Zehra'ya ödünç vermiştik değil mi?
Ben aldım.
Seni aldın geri.
Ondan aldım.
Evet, sen ondan aldın. Zehra'dan aldın. Zehra'dan aldın. Şimdi sen hasta olduğun için sen kullanacaksın bunu değil mi?
Neden? Tamam.
Tamam, Zehra kullanmasın mı?
Yok.
Ama o da hasta olursa o da kullansın anneciğim. O hasta olursa o da kullansın.
Ben de soracağım.
Sen de kullanacaksın. Evet, o elektrikli.
Ben bunu takmam.
Onu takmayacağım mı? Bu maskeyi takarsan daha iyi olur sanki.
Yanmaz.
Olmaz mı? Tamam, maskesiz kullanacağız.
Nereden aldım? Ben de zaten.
Evet, Zehra'dan alacaksın. Şimdi onun içine ilaç koyacağız.
Ben koydum.
Sonra burnuna hava girecek senin, değil mi?
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım bekleyelim. İlacımız gelsin. Asmin Lina, sen bugün doktora gittin.
Evet.
Ne yaptın doktorda?
Adıma baktım.
Ağzına baktı. Başka ne yaptı doktor?
Yapmadı.
Başka ne yaptı?
Sırtıma baktı.
Efendim?
Sırtıma.
Sırtına baktı. Evet.
Karnıma bakmadı.
Evet, karnına bakmadı. İğne yaptı mı sana?
Yok.
Ha, ilacı mı koyacaksın? Arkadaşlar bakın, Asmin Lina kendi makinesini, ilacını kendisi bırakıyor. Hepsini koydun mu?
Yok.
Baba yardımcı olsun sana.
Heh, alalım kızım onu. Kızım koydu.
Oluyor.
Hepsini koymadı ama.
Aferin kızıma. Dur bakalım.
Ben sormadım. Aç bakalım.
Hı, dur kızım.
Aç.
Böyle ama dur bebeğim, bir saniye dökülmesin ilacın.
Açacağım.
Heh, sen yap kızım.
Hadi bakalım.
Bastır sık burayı.
Hah tamam aferin.
Yaptı mı?
Evet şimdi bunu takalım.
Bravo sana. Dökülmesin ama ilacımız, tamam mı?
Dökülmesin kızım. Dikkat et.
Şimdi düğmeye basacağız.
Bas düğmeye.
Hadi bas bakalım.
Böyle bu tarafa doğru bas. Bas. <laughs>
Basamadın mı?
Kızım böyle bas.
Ay gücü yetmiyor.
Hasta olmuş kızım. <laughs> Maşallah.
Evet, hadi bakalım. Şimdi tut bakalım. Ha? Aferin sana. Arkadaşlar bakın Asmin Lina kendi kendine ilacını koydu. Şimdi de kendi kendine buhar veriyor. Bunu yaptıktan sonra, evet bunu yaptıktan sonra iyileşeceksin değil mi?
Nereden aldım? Nereden? Nereden aldım?
Evet.
Evet tamam. Ay, ama kapatmayalım Asmin Lina.
Ama öyle. <laughs> Evet kapatmayalım çalışsın biraz bebe.
Evet.
Koy burnuna.
Hadi bakalım, tut bakalım.
Aferin Asmin Lina'ya.
Arkadaşlar Asmin Lina çok hasta oldu. Dün geceden beri ateşi çıktı. Sizler de çok dikkat edin.
Nereden aldım?
Evet Zehra'dan aldın anneciğim. Sizler de çok dikkat edin. Çünkü çok kötü geçiyor bu salgın. Sizlere de bulaşmasın. Tamam mı arkadaşlar? Sık sık ellerinizi yıkayın. Asmin Lina biraz daha burnuna götür dumanı. Ha, biraz daha böyle yap. Aynen biraz daha öyle tut. Bu inşallah Asmin Lina'ya iyi gelecek. Hadi bakalım. Asmin Lina tut. Tam burnuna götür. Burnuna götür. Aynen. Evet süpersin. Arkadaşlar Asmin Lina süper.
Asmin Nine hasta olmuş. Asmin Nine'ye geçmiş olsun dileklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Nereden aldım ben?
Evet.
Evet.
Asmin Lina bak arkadaşların sana merhaba yazmış. Dur.
Sen de merhaba ya arkadaşlarına.
Hadi sen de merhaba yap arkadaşlarına.
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlarına bir de öpücük at Asmin Lina.
Merhaba.
Aferin.
Öpücük at bakalım arkadaşlarına. Arkadaşlar Asmin Lina size öpücüklerini de ihmal etmiyor hasta haliyle. Kars'tan selam yazmış.
Kızım burnuna tak bunu.
Selam, hoş geldiniz. Ay Asmin Lina düşüyor bu. Buna dikkat edelim. Yok bu astım ilacı değil arkadaşlar. Asmin Lina, evet Asmin Lina hasta olduğu için doktor ona bunu önerdi.
Merhaba arkadaşlar.
Buhar makinesini açtık. Şimdi buhar burnuna gidiyor.
Nefesini düzeltiyor.
Nefesi daha güzel gelsin diye.
Burnuna tut kızım onu. Ağzına götürme, burnuna götür.
Öznur yazmış ki tam da Asmin Lina'nın tatlı videolarını izliyordum. Geçmiş olsun minnoşum yazmış. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biraz daha yap kızım.
Ay bak Azerbaycanlı bir arkadaşımız da yazmış bize. Kars'ta yaşıram yazmış.
Aa,
Ama Azerbaycanlıyım yazmış.
çok güzel.
Selam olsun hem Kars'a hem Azerbaycan'a.
Koy kızım burnuna.
Çok teşekkürler Yakup Çelik.
Buharı burnuna koy kızım. Burnuna koy kızım.
Hadi burnuna koy anneciğim. Aferin sana. Tam yapıştırma ama biraz uzak tutalım Asmin Lina.
Bravo. Aşağı koy. Heh, böyle kalsın.
Heh. Hadi bakalım biraz.
Öyle değil kızım. Biraz burnuna doğru.
Yok bak böyle yap.
Böyle kalsın. Evet, Asmin hiç rahat durmuyor. <laughs>
Asmin Lina düzgün tut ama kızım. Burnuna tam gitsin.
Evet, böyle kalsın.
Burnuna tam gitsin.
Ne?
Evet. Aferin sana. Hadi tam tut ama. Heh. Evet, bravo sana Asmin Lina. Siz de selametle kalın. Siz de Allah'a emanet olun.
Bunları sokacağım.
Teşekkürler.
Ben bunları sokacağım.
Ne yapacaksın onları? Tamam, onlar orada kalsın.
Kalsın kızım. Bunlar kenarda kalsın.
Şimdi bunu
Asmin'in her şey yerli yerinde olsun istiyor.
Evet.
<laughs> Güzellik. Asmin Nine bak. Tam tamına 300 arkadaşın seni izlemeye gelmiş.
Evet, herkes bu kadar şu
Sana.
ben de eradan aldım.
an buradayken herkese bir öpücük at bakalım Asmin Lina.
Asmin Lina.
Ben de eradan aldım.
Arkadaşlarına bir öpücük at.
Aferin.
Asmin Lina arkadaşlarına öpücük at bakalım, herkes seni izliyor. Sizi çok seviyorum de.
Seni seviyorum.
Sizi çok seviyorum de.
Seni seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar Asmin Lina bu kadar söyleyebiliyor.
Evet, Asmin Lina sizi çok seviyor.
Evet.
Biz de sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Aynen, biz de çok seviyoruz sizi.
Geçmiş olsun dileklerinizi ilettiniz. Çok sağ olun.
Aynen.
Arkadaşlar aranızda abone olmayanlar varsa da lütfen abone olun. Asmin Lina'yı takip etmeye devam edin.
Evet.
Böylece her video attığımızda size bildirim gelir.
Aynen. Bakın Asmin Lina bize hiç gerek duymuyor arkadaşlar. Kendi kendine işini görüyor.
Eradan aldım.
Evet.
Eradan.
Tamam kızım, kapatma ama.
Asmin Lina sen arkadaşlarına anlat. Bugün doktor ne dedi sana?
Ay çıktı bu. Çıktı bu Asmin Lina.
Tamam.
Ben tutayım, sen arkadaşlarına anlat bakalım.
Ma. Ma.
Ben tutmayayım mı?
Yok.
Tamam ama düzgün tut sen. Bak böyle tut. Ha, böyle tut. Hadi anlat bakalım bugün neler yaptık hastanede? Neler yaptık bugün hastanede?
Oduma baktı aslan.
Evet arkadaşlar burnuna baktı doktor. Başka?
Kızım böyle burnuna tut bunu.
Ah,
Hadi.
Burnuna tut.
nene. Nene.
Ama öyle gelmiyor sana.
Ah, ah.
Ne?
Böyle tut.
<laughs>
<laughs> Asmin'in ama öyle gelmiyor kızım.
Asmin Lina bugün hasta olduğu için çok aksi.
Evet arkadaşlar.
Rahat, sen de Allah'a emanet ol.
Ben yapacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Anne böyle.
Anneciğim ama burnuna gelmiyor bu şekilde.
Yok.
Hadi lütfen düzgün otur öyleyse. Hadi düzgün otur. Heh, evet bravo sana. Bakın arkadaşlar Asmin Lina kendi kendine buhar veriyor.
Ma. Ma.
Tamam. Ben tutmayacağım. Sen kendi kendine yap.
Biraz daha böyle ya.
Duvar var. Duvar benim duvar.
Buhar var evet.
Duvar. Nereden
Zehra'dan aldım. Ama kapatmayalım Asmin Lina.
Baba nereden nereden?
Evet düğmeye basma.
Evet kızım.
Asmin Lina kapanmasın. Kapanmasın anneciğim.
Tutma.
Asmin Lina gece hiç uyumadı bu arada arkadaşlar. Çok uykusuz şu anda. Yemek de yememişti. Az önce birazcık bir şeyler yedi. İlacını içti. İnşallah ona faydası olur.
Ay.
Ama düzgün tut. Asmin'ine bak. Böyle yapma. <laughs> Gıdıklarım.
Acımı.
Ama burnuna koy Asmin Lina. Heh.
Çok güzeldi. Adımı.
Evet. Ya kapatma.
Asmin'ine. Güzel kızım. Prenses. Bak arkadaşlar burada. Sen niye yaramazlık yapıyorsun arkadaşlarına?
Baba takma. Ben bunu yap.
Bunu takmayacak mısın? Tamam o zaman bunu böyle tut. Heh.
Bu bana. Bana yapma.
Niye? Sen biliyor musun?
Çok teşekkürler Ayşe Aceray. Teşekkür ederiz. Asmin Lina ama bak buhar bitti şu anda. Bütün ilacın bitti içinde.
Bitmedi.
Tamam düzgün tut hadi kızım.
Bitmedi.
Hadi düzgün tut.
Bakacağım. Şu çocuğu.
Ama böyle yaparsan iyileşmezsin değil mi arkadaşlar?
Bakacağım. Bakacağım.
Ya. Ya böyle olmaz ama.
Bakacağım.
Tamam şimdi burnuna tut. Burnuna tut onu Asmin Lina. Tut bakalım. Ben yardım edeyim mi sana?
Yok.
Yorulmadın mı sen? Ben yardım edeyim istersen.
Yapma.
Hayır onu kapatma. Hayır aç onu.
Aa!
<gasps> Bağırma. Çok ayıp. Çok ayıp.
Aa!
Arkadaşlar Asmin Lina bağırıp çağırıyor gene. Asmin Lina o zaman ben bunu alayım Zehra'ya vereyim. Zehra kullansın.
Fırlamasın.
Sen çünkü kullanmıyorsun.
Fırlanacağım. Fırlanacağım.
Teşekkürler Çınar. Çok teşekkür ederiz Ayhan Bozkurt.
Açtım.
Merhabalar Şampiyon Cimbom.
Hoş geldiniz sizler de. Asmin Lina, hadi yeni gelen arkadaşlarına bir öpücük at bakalım. <laughs> Kokulu öpücük mü o? Aferin sana, bravo.
Aa, açamadım.
Evet. Ha.
Anne açmadım.
Hadi tut bakalım. Ali Yılmaz çok geçmiş olsun yazmış. Çok teşekkürler.
Şimdi ne var?
Abla hangi takım yazmış? Biz Galatasaraylıyız Hamza.
<laughs>
Sen hangi takımlısın Hamza?
Asmin Lina, hadi bakalım.
Bana.
Ya Asmin Lina olmaz ama böyle. Olmaz böyle.
Anahtarı.
Ha, bak.
Ne?
Hadi bakalım. Burnuna tut ama Asmin Lina. Lütfen. Arkadaşlar Asmin Lina hiç annesinin sözünü dinlemiyor. Sizler de böyle misiniz acaba?
Bakacağım.
Tamam artık kaldıralım bence onu.
Kaldırma, kaldırma.
Yok yok kaldıralım.
Kaldırma.
O zaman aç bakalım. Aç, bir daha kapatmak yok ama, tamam mı? Hadi bakalım.
Atayım baba.
Hamza olsun, Fenerbahçe'yi de severiz. Sen en çok hangi futbolcuyu seviyorsun Fenerbahçe'den? Biz Osimhen'i seviyoruz. Ve Icardi'yi.
Ma.
Açelya Sözler geçmiş olsun yazmış. Çok teşekkürler.
Bak, çok tatlı kızınız yazmışlar. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Asmin Lina ama hiç laf dinlemiyor arkadaşlar.
Dinleyeceğim, dinleyeceğim.
Nasıl dinleyeceksin? Dinlemiyorsun ama.
Dinleyeceğim.
Şeyma selam. Sana da selam Şeyma. Hoş geldin. Asmin Lina.
Dinleyeceğim.
Oyun bozan geçmiş olsun yazmış. Çok teşekkürler. Çınar Allah sağlık versin yazmışsın. Çok sağ ol. Azat hoş geldin. Zeynep Demir sana da selam, hoş geldin. <clears throat> Çok teşekkürler.
Aslı.
Sizler de çok samimisiniz. Senin kardeşin adı da Asmina mı?
Anne.
Bak burada seni takip eden bir sürü Asmin adında arkadaş var, biliyor musun?
Evet.
Ya hepsinin adı da Asmin Lina.
Evet. Bütün Asminlere selam söyle.
<laughs>
Aa, gideceğim aslara. Aslara ya.
Valla Şeyma kızımın bugün hastaneye götürdük. Bir salgın varmış.
Siz de dikkat edin arkadaşlar. Çok salgın varmış her yerde.
Aynen o salgına yakalanmış Asmin Lina. Benden ona bulaştı. O yüzden böyle bir buhar makinesi kullanıyoruz ona iyi gelsin diye.
Bitmedi.
Ama sen bütün fişleri kopardın Asmin Lina.
Yaramaz.
Evet, domuz gribi.
<laughs>
Aynen Ali, doğru söyledin. Domuz gribi demişti doktor bize de. Asmin Lina domuz gribi oldu maalesef arkadaşlar. Ona çok dua edin lütfen.
Açelya Su Özel, burada öksürük salgını var. Evet, burada da öksürük salgını var.
Aynısı.
Aynısı zaten. Bende çok aşırı öksürük var. Asmin Lina'da da mide bulantısı, karın ağrısı, ateş çok var.
Açmadım. Açmadım bak. Açmadım bak.
Hamza, Maximin ve Talisca gerçekten onlar da çok iyi ama ikisi de bir Icardi ve Osimhen değil.
Açmadım. Açmadım anne. Açmadım. Açmadım.
Hadi bak ama sen bütün fişi çektin arkadaşlar. Asmin Lina fişi çekti ya. Böyle olmaz ama.
Kızım sen neden böyle yapıyorsun?
Çekme. Ben bunu sattım.
Bir daha çekme, tamam?
Ben bunu sattım.
Dur ben takayım kızım.
Bak arkadaşların yazmış sana, yoksa iyileşmezsin, bunu burnuna koy demiş.
Evet.
Ben bunu da açtım.
Moto Kocaeli geçmiş olsun yazmış. Çok teşekkür ederiz. Bak arkadaşlarım burnuna koy iyileşmesi için yazmış.
Arkadaşlarını dinle kızım. Hı.
Selam, hoş geldiniz.
Baba. Bebe. Baba bebe.
Kızım bebi değil, biz şu anda arkadaşlarla sohbet ediyoruz bak.
Bakalım, bakalım bunun içinde ne? Aa, bak hepsi gitmiş.
Ne?
Bütün ilaçların bitmiş içinde Asmin Lina.
Ne?
Bütün ilaçların bitmiş işte.
Nerede?
Bitmiş, buhar olup gitmiş hepsi.
Nerede? Ne?
Bütün ilaçlar buhar olup gitti Asmin Lina.
Nerede?
Buhar oldu, uçtu gitti.
Biraz gitmiş.
Evet, gitmiş.
Bir annesi bana bir yer.
Evet gitti kızım.
Hayır, artık doktor kızar ama.
Sana ilaç mı?
Aa,
Yok, hiç annesinin sözünü dinlemiyor Asmin Lina.
anne.
Kızım dökmüşsün zaten, hepsi boşa gitti.
Gitmedi. Gitmedi.
Arkadaşlar sizden de beğeni rica ediyoruz. Beğenen arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Geçmiş olsun dileklerinizi ilettiniz. Çok teşekkür ederiz. Ama siz de dikkat edin lütfen, hasta olmayın.
Evet, herkes çok dikkat etsin lütfen. Asmin Lina, annem ben fişi çekiyorum artık.
Çekme.
Hayır, çekeceğim.
Çekme.
Çekeceğim.
Çekme.
Aa,
Arkadaşlar siz de böyle hasta olunca çok aksi oluyor musunuz?
Anne bu düştü. Bu düştü. Bu.
fiş düştü mü?
Evet.
Al
Dur kızım
Ben
bakalım.
takalım.
takacağım.
Dur dur sen takmayı. Asmin ama ağlıyorsun.
Bu düştü.
Ay bir daha düştü.
Düştü.
Ama bu yetişmiyor ya kızım. Bunu biraz bu tarafa getir.
Getirdi.
Zeynep, biz Elazığ'dayız. Biz Elazığ'da yaşıyoruz.
Arkadaşlar hangi şehirde? Onlar da yazsın herkes şehirlerini.
Evet, sizler nereden bize ulaşıyorsunuz? Nereden bizi izliyorsunuz?
En çok hangi şehir var bakalım. Asmin Lina.
Teşekkürler Çınar. Açelya Bursa yazmış. Bursa'ya selamlar. Stik Balıkesir Gönen yazmış.
Oo çok güzel.
Selamlar.
Çok güzel şehir.
İkimiz.
Fener Bursa yazmış.
Baba.
Bitmiş daha, tamam biraz sohbet edelim.
Bitmemiş.
<coughs>
Tut.
İyileşmedim.
İki kişi Bursa'dan bizi izliyor.
İyileşmedim. İyileşmedim.
Ama sen tutmadın ki. Tutmazsan iyileşmezsin kızım.
Bu bozuk olmuş.
Evet, bozulmuş kızım.
<laughs> Sen bozmuşsun çünkü. Bu bozuk olmuş diyor bir de. Hamza Malatya'dan yazmış. Çok yakınız.
Aa, Hamza bize yakın.
Evet.
Hamza'ya selamlar.
Hadi bakalım. Bir daha mı basacağım?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama dikkat et prenses.
Çok dikkat et. Teşekkürler Ayşe.
Tamam. Tak burnuna kızım.
Babasma sen.
Tamam.
Tamam, sen aç hadi, sen aç.
Beş ili. Oldu.
Oldu mu? Tut bakalım burnuna. Tut bakalım. Ya. Bence biz bunu eninde sonunda bugün kıracağız. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Evet, aslında çok yaramaz oldu bugün.
Asmin Lina, biz
İyileştim. İyileştim.
bunu artık kaldıralım.
İyileştim. İyileştim.
İyileştin mi?
Evet.
Tamam bakalım. Hadi arkadaşlarına bir hoşça kal de.
Hoşça kal.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalımızı kapatalım arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın sakın. Biz her gün burada canlı yayın açmaya çalışacağız. Siz de bildirimlerinizi açın. Canlı yayın açılır açılmaz size de direkt bildirim gelsin. Arkadaşlar, Asmin Lina'ya geçmiş olsun dileklerinizi de yazın lütfen. Buna çünkü çok ihtiyacımız var. Asmin Lina, arkadaşlara sizi seviyorum de.
Açtım.
Arkadaşlara sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Görüşürüz de. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Öp bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Anlatalım.
<laughs> Bay bay.
İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyileştim. İyileştim.